Bir başkadan herkese merhaba. Konuğum Egemen Akkol ve onun enlerini öğreneceğiz hep birlikte. Hazır mısın?
Hazırım.
O halde başlıyorum sorulara. En enerjik olduğun an.
Sahnede olduğum an.
En keyif aldığın an.
Sahnede olduğum an. <laughs> Doğru ama.
En mutsuz olduğun yer.
Metrobüs.
En sevdiğin müzik tarzı.
Rock müzik.
Kendi tarzın diyorsun.
Evet.
<laughs> En sevdiğin şarkı.
Stairway to Heaven.
En sevdiğin şarkıcı.
Myles Kennedy.
En sevdiğin film.
12 Angry Men.
En sevmediğin huyun.
Sabırsız olmam.
En sevdiğin huyun.
En sevdiğim huyum tutkulu olmam.
En çok kullandığın kelime.
Evet. <laughs>
Hayır yok.
Hayır yok.
<laughs>
Her şeye tamam.
En nefret ettiğin şey.
Yalan söylenmesi.
Peki başkasında en nefret ettiğin bir mimik diyeyim veyahut da huy.
Ha. Başkasının bana yaptığı mı?
Evet, mesela onun bir alışkanlığıdır gibi.
Yalan söylemek derken o zaten başkasının yalan söylemesi. Benim değil ya. Ben hiç yalan söylemem arkadaşlar. Başkasının yalan söylemesi.
Günün en sevdiğin dilimi. Sabah, öğle, akşam, gece.
Gece.
Hayatının en benimsediğin dönemi.
Şu an içinde olduğum dönem.
En duygusal hissettiğin anın.
Anneannemin vefat ettiği zaman.
En çok kullandığın emoji. <laughs> En havalı hissettiğin an.
Sahne.
<laughs> En utandığın an.
Aa, dur bakayım. İşte, lisede kopya çekmiştim. Ve bayağı azar işitmiştim orada. Ve lisenin başıydı. O zaman çok utanmıştım.
Kendinle en gurur duyduğun an.
Sevdiğim sanatçılardan müziğim hakkında güzel yorumlar duyduğumda kendimle gurur duydum.
Bu kadardı. Çok teşekkür ederim cevapların için.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
O halde hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. <laughs>
Hoşça kalın.